Aysima, ne yapıyorsun? Gelsene biraz buluşalım.
Tamam, geliyorum.
Tamam. Anahtarımı alasın.
Elmira geldim.
Hoş geldin. Market, otur gel buraya.
Hoş bulduk.
Ben anahtarı koyayım. Aysima hadi.
Elmira dur, dur.
Ya
Elmira dur, dur.
Emre dur.
Ne? Elmira benim karnım acıktı. Bir yere gidip yemek yiyelim mi?
Tamam olur. Dur arabayı park edeyim.
Ha, burada bir dükkan var.
Tamam. Oraya gidelim.
Biz bunlardan alacağız.
Evet olur.
Ben bir tane bundan.
Kaç TL bunlar?
Bu kaç TL? 1 TL. 3.
Bunlar çok tatlı. Bunlar kaç TL?
Ben pembe alacağım. Tamam. Bu 1 TL değil mi? Hı? Bakayım.
Bir TL.
Evet, 1 TL'miş.
Bunlar da çok güzel.
Bu da çok güzel. Ay, vardı ama.
Ya.
Bu kaç TL?
Ay bunları alalım. Kaç TL tuttuğunu biliyoruz.
Bunları buraya koyayım.
Bunu alalım.
Alabilirsiniz, aşağıya.
Ay çok güzel telefonlar. Ya kaç tane aldın? Onlardan alalım. Bunu da alalım yeter ya.
Yeter. Hemen yeter.
Yeter. Bunu da alalım yeter ya.
Ben sana eşya Evet.
Paraları verelim mi? Kaç TL tuttu?
5 TL. 3 TL. 5 TL. 10 TL var mıydı burada bir şey?
Evet.
Bakayım.
10 TL.
20 TL bir şey yok mu?
Yok.
Alın. Bunlardan da vereyim.
Tamamdır.
Bu bozuk.
Dur ben de vereyim.
Bunları al.
Pardon.
Abi.
İsterseniz hepsini aldınız. Ben bunu da alayım. Kaç TL olduğunu bilersin.
Ama Emre çok verdi gerçekten.
Bir şey olmaz.
Boş ver, ben çok aldım.
Alalım biz bunu. Aa biz limonata almadık.
Hadi.
Biz limonata almadık.
Limonata almayı unuttuk.
Hemen alalım.
Hemen alalım. Limonata var mı?
Limonata var mı?
Evet var. Burada.
Kaç TL? Burası güzel, burada yiyelim. Anlaşalım.
Orası güzel değil bence. Orası daha güzel bir yer.
Gel.
Hanımefendi siz de gelin, siz de yiyin.
Evet.
Buraya koyalım.
Ama nasıl çıkacağım buradan?
İçecekleri almayı unuttuk.
Heyecanlı unuttuk.
Ben şunu
Ay. Hadi gelin yiyelim.
Açalım.
Hadi bunları açalım.
Evet. Şuna koy.
Ben bunu açacağım. Ay bu açılmıyor.
Bu açılmıyor.
Ben bunu açtım.
Tamam.
Ben bunu açtım. Bunu açtım mı? Ben de
Ben bayanlara açtım. Bunlar açılmıyor ya.
Ben bunu açıyorum. Tamam. Ay.
Açmıştım.
Elma siz kendinize bu sürpriz şey almadınız. Hadi gidin alın gelin.
Tamam.
Ben bunları açayım.
Ben bunu alayım.
Hayır bunları açacaksın.
Tamam
Gel. Aldınız mı?
Evet.
Tamam. Benim de. Benim de. Tamam açtım. Bakalım içinde ne çıktı?
Dur ben de bakayım.
Aa bir tane sakız. Ve bir tane de çubuk kutusu.
Benimki sallanmayı çok mu biliyormuş? Diş çıktı bana. Ah, bir tane de sakız.
Şey ben açamıyorum.
Aa, benimki
Açmış.
Benim dişim.
Aa ne güzel.
Ha, bana da diş çıktı.
Aa diş. Aa bana da bu çıkmış. Aa yana da diş çıkmış.
Bana Bakın arkadaşlar diş.
Hadi yiyelim mi? Ama artık. Bunu da yiyelim bence.
Aşıra. Ay biz bebeklerimizi unutmayalım.
Evet getiriyorlar. Ay benim. Benimki bu. Gel. Oo, böceğim. Benim o böceğim var. Benim de.
Anneciğim sen de limonata yemek ister misin?
Hadi al. Limontanın tadı çok güzel.
Ondan bir şey yemedim.
Hı hı. Aa ben pembe almıştım bunu. Ay bebeklerimize diyelim. Al bakalım. Al bakalım.
Aferin sana. Sen
Aferin sana aferin. Artık da unutmuşuz.
Al sen ye. Al al al. Aferin sana.
Hı. Şimdi sıra bende.
Aa pembe geldi. Bu da. Hı?
Babam
Ben senin fotoğrafını çekeyim.
Aa, çok güzel görünüyor. Bunu toplayalım. Evet. Biraz acıktım ben.
Ben de. Bu senin bebeği. Al senin bebeği.
Alın. Ay. Ay, elimizi kirletmiyoruz biz.
Evet. Acıktım ben.
Ay güç yiyelim. Şimdi güzel. Aysima'cığım doymadım gerçekten.
Ben de ya.
Doymadım ben. Hayır. Doymadım. Ben doydum anne.
Hı hı.
Çantamı anneciğim gel.
Yani şimdi şey burada unutmuşum. Bakın.
Evet.
Ay biraz kalmadı ya.
Gel araba.
Bayağı benim tutasın. Biraz sen de gel.
Seni sonra gezdireyim mi?
Az gel var. Ama. Evet.
Nereye gel, sıra sende. Gel Aysima'cığım, Reyyancığım gel.
Ay, ay biraz ama. Geçireyim. Açmadım bir şey ama.
Gel. Şimdi
Ver. Ver. Birazcık
Tamam tamam, seni çok gezdireceğim.
Ay, dur, dur.
Hadi gel gidelim artık.
Hadi git artık.
Dur götüreyim ben arabayı.
Şimdi kaza yapacaksın.
Yok ya. Sen ilk kez mi duydun? Ya çok yorulduk, eve gidelim artık. Hadi gel. Ay çok yorulduk. Bugün çok güzel geçti.
Bebeklerimizi almayı unutmayalım. Evet.
Tamam, unutmayın.
Sabah olduğu içeceklerimizi içeriz. Şimdi gidelim.
Hadi gel, sen bebeğini almadın Reyyan. Hadi gel. Hadi gel el ele. Bye
Bye bye.